Dördüncü etkinliğimizde devam ediyoruz. Sorumuzu okuyalım. Tablolardaki sayıların en yakın oldukları onlukları bulunuz. Bulduğunuz sayının kutusundaki harfleri noktalı yerlere yazarak şifreyi çözünüz. Bize bir şifre vermiş. Bakalım şifremiz neymiş çocuklar? Beraber bulalım. 89 sayısıyla başlıyoruz. Evet, tablomuzda da görüyoruz 89 sayısını. 89 sayısı 80'e mi daha yakın yoksa 90'a mı? Evet, 90'a çok daha yakın. O zaman şifremizin ilk harfini buluyoruz. Hangi harfmiş? G harfiymiş. Evet, 43'e devam edelim. 43 sayısı 40'a mı daha yakın yoksa 50'ye mi? Evet, 40'a çok daha yakın. O zaman ikinci harfimiz V. 65'e geldik. 65 sayısı 60'a mı çok daha yakın, 70'e mi? Hemen hatırlayalım. 5 ve 5'ten büyük olan birler basamağı olan sayılar daha sonraki onluğa yuvarlanırdı. O yüzden 65 70'e yuvarlanır. Oradaki şifremiz de E harfi. Geldik 24 sayısına. 24 sayısı 20'ye mi daha yakın yoksa 30'a mı? Evet çocuklar, 20'ye çok daha yakın. Diğer şifremiz, şifreli harfimiz S. Geldik 51'e. 51 sayısı 50'ye mi daha yakın yoksa 60'a mı? Evet, o da 50'ye çok daha yakın. Diğer harfimiz İ. Şimdi şifremizi çözelim. 24. 24'te bulduğumuz hangi harfti? S. 65 sayısında bulduğumuz hangi harfti? E. 43'te bulduğumuz V. Evet, tahmin etmeye başladık değil mi? Sev çıktı. 89'a geldik. G harfimiz var ve 51'de de İ harfimizle şifremiz sevgi olarak çıktı. 5. etkinliğimize devam ediyoruz. 5. etkinliğimizde çok tatlı iki tane ineğimiz var. Kelebek var, çiçekler var. Ve bu tatlı ineklerin çok da tatlı isimleri var. Süslü ve Pullu. Bakalım bizden bu 5. etkinlik ne istiyor? Hep beraber bulalım. Süslü ve Pullu'nun bir haftada verdikleri süt miktarı aşağıdaki gibidir. Hangisinin verdiği süt miktarı 40 litreye daha yakındır söyleyiniz. Biz bunu kolayca bulabiliyoruz değil mi çocuklar? Süslü 35, Pullu 34. Hangisi 40'a daha yakındır?
Evet, daha önceden de mavi bulutumuzda öğrendiğimiz gibi birler basamağı 5 ve 5'ten büyük olan sayılar sonraki onluğa yuvarlanır. Buradaki sonraki onluğumuz nedir? 40'tır. Buna bakarsak süslü 35 litre ile 40 litreye daha yakındır. Süslü kazandı. Acaba öğrendik mi? Bence çok güzel öğrendik. Şimdi hemen bu 5 soruyu kolay bir şekilde yapacağız. 1. 37 sayısının en yakın olduğu onluk hangisidir? A 40, B 35, C 30. Hangisidir? A 40. Geldik 2'ye. Aşağıdaki sayıların yanına en yakın oldukları onluklar yazılmıştır. Hangisi yanlıştır? A. 42 sayısı 40'a yuvarlanır diyor. Evet, doğru. B. 55 sayısı 60'a yuvarlanır diyor. Kesinlikle doğru. C. 54 sayısı 60'a yuvarlanır diyor. Hayır. Yanlış. Kaça yuvarlanır? 50'ye. Hemen C şıkkını işaretleyip yanında düzeltmesini yapalım. Geldik 3. soruya. 4 onluk 5 birlikten oluşan sayının en yakın olduğu onluk aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle sayımızı bulmamız gerekir. 4 onluk 5 birlik kaçtır? 45. 45 hangi sayıya yuvarlanır? A 40, B 50, C 60. Tabii ki 45 50 sayısına yuvarlanır. B şıkkı doğru. Aşağıdaki sayılardan hangisi 50'ye yakındır? A 41, B 44, C 48. 50'ye yakın olan hangisi? 48. C şıkkı. Geldik 5'e. Aşağıdaki sayılardan hangisinin en yakın olduğu onluk 80 değildir? Soruyu dikkatli okumamız lazım. 80 olmaması gerekiyormuş. Değildir diyor. A 75. 75 kaça yuvarlanır? Hemen yanına yazalım. 80'e yuvarlanır. Hemen yanına küçük bir not düşelim. 83 kaça yuvarlanır? En yakın olduğu onluk hangisidir? 80. Hemen yanına yazabiliriz B şıkkının. Geldik 85'e. 85'in en yakın olduğu onluk hangisidir? 90'dır. Evet, A ve B 80, C 90'dır. Zaten bizim aradığımız 80'e yakın olan onluk değildir olacak ve C şıkkı yanlış. Sorularımız burada bitti. Hepinizi tebrik ediyorum çocuklar. İyi çalışmalar.